Merhabalar, bugün otuz bir Ocak iki bin yirmi dört.
Bundan kullanın, öteki böyle yiyor deme.
Terakki evlerinin eski komşularımızla Arife ablamın evindeyiz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Arife ablacığım. Ellerine sağlık. Arife ablamın kayınvalidesi vefat etti.
Afiyet olsun.
Ona başsağlığına geldik. Eski komşularım. Tabii malum kardeşimiz. Mahallenin muhtarı. Hayriye teyzeciğim, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sizi sormadan. Sağ ol, teşekkür ettik.
Allah iyilik sağlık versin. Seviliyorsun. Seni çok seviyorum.
Sağ ol, sağ ol ben hanım, sevindim.
Meryem teyzem, sen de iyisin.
Ben de iyiyim.
Meryem teyzem ameliyat oldu.
Seni gördüm daha iyi oldum.
Teşekkür ederim. Biz de öyle. Meryem teyzem ameliyat oldu. Çok şükür iyi.
Selam söyle kimse.
Aleykümselam iletirim herkese, eski komşularımıza. Havana teyzem aynı şekilde. Sen de iyisin değil mi Havana teyzem? Allah iyilik sağlık versin.
Video çekiyor, video.
Evet.